Hocam, evet.
Tamam arkadaşlar merhaba, kusura bakmayın bir teknik sorun yaşadık herhalde, kuraklığa bağlayamadık ya da bozulmuş, kusura bakmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sayımız kırk ikiye ulaştı, o yüzden e, hemen başlayalım, süremiz de azaldı. Birkaç arkadaş biraz geç bağlayacak, bağlanacağını söyledi. Onlar da yetişirse bağlanırlar. Şimdi arkadaşlar Kadir Hocam birazdan bize e, hızlıca bir sunum yapacak. Bu başvuru süreçleri konularıyla ilgili. Geçen seneden de hemen hemen yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında öğretmenlerimiz başvurusu bulunduğu için herhalde bir sıkıntı yaşamazsınız. Bir sıkıntı olursa soracak, soracağınız sorular olursa Kadir Hocam'a söylersiniz. Ee, şimdi
Sema Hocam bölüyorum. Geçen seneki başvuru sayımız elli sekiz, rekor kırmıştık geçen sene. Başvuran öğretmenlerin bilgileri de ekrana yansıttım. Bu sene de inşallah.
evet ya, yani hemen hemen e, öğretmenlerin hepsi başvurdu neredeyse.
Evet.
Birden fazla başvuranlar oldu çünkü. O yüzden yüzde yetmiş, yüzde seksen dedim. Arada başvurmayan hani dışarıda görevlidir. Görevlendirmeyle başka okuldaydı arkadaşlarımız. Onlar belki başvurmamışlardır. Şimdi arkadaşlar bu e, sene süreç önüne alındı. E, Mayıs ayında, Nisan-Mayıs aylarında gerçekleşecek. O nedenle yirmi Kasım'da e, son başvurular alınacak. E, Aralık ayında da bu türlere göre ön değerlendirme raporları yüklenecek. Kadir Hocam birazdan de, şey yapar, sunumda yer verir o noktalara. Şimdi biz e, arkadaşlarla, komisyondaki arkadaşlarla konuştuk. Yazılı haftası var, e, yoğunluk olacak. Dolayısıyla bir an önce projelerimizi hazırlayıp yüklersek e, on dört Kasım ya da on üç Kasım Salı günü e, ara tatilin ikinci günü e, başvurusunu yapan tüm arkadaşlarımız e, başvuru I D numaralarını, hangi kategoride başvurdular, proje adı gibi bilgilerini Kadir Hoca'ya e, gönderirlerse, evet, bu e, Excel'deki gibi tekrar birleştireceğiz.
Evet, şu bilgiler yine.
Okuldaki başvuru istatistiğini elde edeceğiz. Şimdi bize yoğun bir şekilde ilden ilçeden e, mesajlar geliyor. Müdür Bey'e geliyor. Tabii Müdür Bey de bize atıyor. E, içerisinde TEKNOFEST, faydalı model patent, ondan sonra e, eTwinning, bütün bunlarla ilgili yoğun bir katılım istiyorlar. Bu Teknofest'ten de geçen sene e, Türkiye genelinde herhalde ilk beşin içerisindeydi Antep. Yine böyle bir şey bekliyorlar. Dolayısıyla biz de e, başvuruyu maksimum e, tutmaya özen göstereceğiz. Kadir Hocam ben söz sana vereyim. Hemen sen arkadaşları bilgilendir. Katıldığınız için tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür, teşekkür ederim hocam.
Sağ olun. E, ben de hızlıca e, başvuru sürecinden bahsedeyim. Geçen seneden aşinayız zaten e, sayın hocalarım. Birkaç değişiklik var e, yönetim sisteminde. Başvuruyu yapmadan önce e, teknofest nokta org sitesinde de yarışmalar kısmından nasıl başvurabilirimle ilgili güzel bir video hazırlamışlar. E, ancak kısaca ben yine anlatayım. T üç K Y S nokta com adresine giriyoruz. Başvurumuzu bu adres üzerinden yapacağız. Eğer üye değilsek üye ol kısmından yeni bir üyelik açıyoruz. Üyeysek e, aynı bilgilerle tekrar bu senede başvuru yapabiliriz. Şimdi ben e, örnek olarak hazırladığım bir tane takım başvurusunu yapacağım. E, takım kurmamız önemli. yirmi Kasım son başvuru tarihine kadar sadece takım ve projenin hangi kategoride olacağını e, belirleyeceğiz. Yani herhangi bir rapor yazmıyoruz. Bir takım tanıtım metni hazırladım. E, yine böyle bir takım tanıtım metni e, geçen senede hazırlamıştık. İşte takımın üyelerini, takımın amacını, öğrencileri vesaire tanıtan bir metin. E, burada görsel vesaire de kullanabilirsiniz ancak herhangi bir değerlendirme olmuyor takım tanıtım metninde. E, tabii burada yani takımı tanıtmak isteğe bağlı bir kriter yok. P D F dosyası olarak elimizde hazır bulunması gerekiyor. Daha sonra başvuru aşamalarına geçebiliriz. Zaten burada e, önce takım kur diyor. Takım kura tıklıyorum. Takımın adı, takım üye sayısı danışman dahil üç kişi. Profesyonellik alanı, bu da çok önemli değil ama hangi alanda? Mesela yazılım alanı, üretim alanı gibi. Takım kuruluş yılı. Geçen sene kurduysanız e, geçen senenin e, yılında yazabilirsiniz. Eğitim seviyesi lise seçiyoruz. Takım türü okul. Takım kurum tipinde e, kurumum yok diyoruz. Tabii ki öğrencilerden Bilsem'de, Deneyap'ta falan olan varsa, yani projeyi oradan yapacaksınız. Burada ilgili kurumu seçebilirsiniz. Farklı iki farklı okuldan veya e, Bilsem'den vesaire de takım oluşturulabilir. Yalnız en yüksek e, mesela bir ortaokul öğrencisi bir lise öğrencisi takım oluşturduğu zaman lise seviyesi olmuş oluyor. Burada mesleki ve teknik liseleri seçiyoruz. Okulumuzun adı yazdığımız zaman çıkıyor. Ülke falan eklemişler. Buraya Türkiye. Takımın katıldığı il. Hızlıca Gaziantep yapalım. Daha önce katıldınız mı? Katıldıysanız evet. Dosya seç kısmında az önce hazır olan takım tanıtım metnini yükleyeceğiz buraya.
P D F şeklinde yüklememiz gerekiyor. Yükledikten sonra bir de takım tanıtım metnini bu kutucuğa istiyor. Yine buradaki metni alabiliriz. Takımın amacı kısmını alıyorum. Yapıştırıyorum. Takımdaki rolünüz, eğer siz yaparsanız danışman, e, ka-, ö, takımdaki kaptan olan öğrenci de yapabilir bu kısmı. Ve takım kaydını tamamlıyoruz. Şimdi programlara başvurmak için tıklayınız kısmı var. İkinci adım, yani ikinci adıma geçiyoruz. Hangi kategoride başvuru yapacağız? Ee, bizimki insanlık yararına teknoloji yarışmasıydı. Hemen arattım, buldum. Buradan da e, işte üç farklı kategorisi var. Sağlık ve ilk yardım kategorisinde ilkokul, ortaokul seviyesi. Biz lise seviyesine başvuracağız. Şu. Başvur diyorum. Başvur dediğim zaman oluşturduğum, daha önce oluşturduğum takımlar çıkıyor. Bunlardan bir tanesini seçiyorum. Proje başlığı. İşte bizim uygulamamızın adı Vita Mineral. Proje açıklaması. Buraya projeyi anlatan, e, bunu hazırlamamıştım. Ben yine şuradaki metni kopyalıyorum. Şu an başvuruyu zaten örnek olsun diye yapıyorum. Daha önce katıldınız mı yine soruyor. Evet diyorum. O şartnameyi kabul ediyorum ve başvura tıklıyorum. Takım başvurunuz alınmıştır. Yani yirmi Kasım'a kadar yapacağımız kısım bu kadar değerli hocalarım. Burada şimdi önemli olan başvuru I D'si. Bana başvurduktan sonra bu başvuru I D numaranızı atmanızı isteyeceğim. Bir de şu bilgileri istiyorum. Takım adı, proje adı ve başvurduğunuz kategori. Bunları yine geçen seneki gibi bu şekilde, e, şey yapacağım. E, el, elde tutacağım. Çünkü bazen ilçeden, ilden sayı istiyorlar, proje bilgilerini istiyorlar. Biz tekrar sizi rahatsız etmiyoruz. Bu listeyi gönderiyoruz sayın hocalarım. Bunun dışında benim e, anlatacaklarım bu kadar. Zaten herhangi bir sorunla karşılaşma durumu olursa bana e, dönüş yapabilirsiniz. Yardımcı olacağım. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim şu an.
Kadir Hocam, mevcut sistemde takımı olanlar onu güncelleyebiliyor.
Evet, onu da heh, güncelleyebiliyor.
Kopyala sistemi geliyor üzerine. Eğer öğrencileri mezun olmamışlarsa, duruyorsa, mezunsa da onları çıkartıp içinden yeni öğrenci ekleyebiliyorlar.
Aynen. E, güzel güzel bir yere değindiniz hocam. Takım bilgilerim kısmına geldiğiniz zaman geçen sene başvuru yapan e, öğretmenlerimiz yine aynı öğrencilerle veya işte aynı takımla başvuru yapmak istediği zaman burada işte geçen sene yapılan başvurulardan kopyala deyip mesela Robocaf takımını kopyala deyip evet dedikten sonra burada yine takımın bilgileri, geçen sene girdiğimiz bilgiler geliyor. Bunları ekleme çıkarma yaparak takımı daha kolay bir şekilde oluşturabiliriz. Metin falan hazır geliyor bu sefer.
Ya da e, bunu oluşturduktan sonra mesela ben az önce oluşturduğum takıma üye ekleyeceğim. Şimdi burada öğrenci bilgilerini girmemiz gerekiyor. Biz zaten üyeyiz takımı biz kurduğumuz için. Örnek olarak ben öğrenciden aldığım işte T C kimlik numarasını ve öğrencinin mail adresini giriyorum. Buradan öğrencinin rolü kaptan ya da üye olabilir. Öğrencilerden biri kaptan olacak. Davet ete bastığım zaman öğrenciye bir e-posta gidiyor. O e-postaya tıklayarak buradan gelip takımı onaylayıp takımın içine girmiş oluyor. Yani T üç K Y S'de şu an mesela takımda sadece ben varım. Buraya e, öğrenciyi eklemem için bu işlemi yapmam gerekiyor. Ya, iş, işlem yaptığınız öğrenciyi çıkartmak isterseniz yine takımdan çıkar. Mesela geçen sene hazır takımınızı bir öğrenciyi çıkartıp yeni bir öğrenci eklemek istediğinizde buradan yine aynı menüden yapabilirsiniz. Bu menüye nereden girdim? Takım bilgilerim kısmından girdim. Buradan geçmiş oluşturduğunuz takımları yeniden e, bu senede uygulayabilirsiniz. Bir de şunu hatırlatayım sayın hocalarım. E, takımları iki öğrenciden fazla kurmamaya e, dikkat edin. Yani kurabilirsiniz. Çoğu kategoride sekiz kişiye kadar takım sayısı var ama e, finale kalma durumunda TEKNOFEST iki öğrencinin sadece e, uçak bileti, konaklama masraflarını karşılıyor. Bu sene de aynı şartnameleri okudum. Siz dahil üç kişinin yani şeyini karşılıyor, masraflarını. E, bu durum yani üçüncü bir öğrenci için e, sıkıntı olur. Kalacağı yer de ayrı olacağı için iki öğrenciyi geçmemenizi tavsiye ediyorum. Varsa soruları alabilirim hocalarım.
Şimdi o zaman arkadaşlar mevcut takımı olanlar e, öğrencileri eğer nakil gitmemişse duruyorlarsa e, yarım saat içerisinde bu başvuruyu yapabilirler. Bütün proje başvurusu dahil, yani o on dakika içerisinde şu an mesela bizim başvurularımızı yaptık biz hemen birer proje.
Evet, yani az önce zaten on dakika üzeri on dakika içinde yaptık.
Geçen seneki takımlarımızı aktif yaptık. Geçen seneki projelerimizi güncelleyip yükledik. Mesela ben başvuruyu bitirdim. Sadece Aralık ayında ön değerlendirme raporu hazırlayacağım. Onu yükleyeceğim. P D F olarak e, o zaman aktif hale geliyor. Yükleyeceğiz.
Evet, yani geçen seneki projelerden e, geliştirip tekrar e, şansını denemek için e, ufak tefek değişikliklerle yine başvuru yapılabilir.
Özellikle yüksek puan alanlar arkadaşlar, bu yine K Y S üç sistemine girdiğinizde geçen seneki değerlendirmeler orada duruyor.
Diyelim ki video yirmi puan, siz e, dört puan almışsınız ya da bilmem e, projenin amacı on puan, siz altı puan almışsınız. Nerelerden puan alabilirim? Özellikle çünkü geçen sene bizim e, e, dört beş tane projemiz böyle bir puanla iki puanla kaçırdılar.
Evet.
O yüksek puan alan ama baraja gelmeyen öğretmenlerimiz onları değerlendirip o hakem raporuna bakıp onları güncelleyip onlara da yükleyebilir yeni projeleriyle birlikte ya da
Evet, eski projelere gelip e, hakem formuna baktığımız zaman hangi e, kısımdan kaç puan aldığımız burada detaylı bir şekilde yazıyor. Bir de hakemlerin yaptıkları görüşler varsa onlar yazıyor. Mesela burada bu itiraz dilekçesiymiş, pardon. Şu kısım. Bu kısım değilmiş. Galiba onları kaldırmışlar. Evet. Ya puanları görebiliyoruz şu an. Kaç puan aldık diye. Nereden kırıldı? Bu şekilde görüp eksikleri tamamlayabiliriz.
Hakem değerlendirmeleri zaten e, kaptana elektronik postayla gelmemiş miydi geçen sene?
Yok, elektronik posta değil. Buradan T üç K S içerisinden bakıyorduk. Şu an bir, bir daha bakayım başka bir takım için.
Elektronik postaya da düşmüş olabilirdi hocam. Onu da arkadaşlar kontrol edebilirler.
O, olabilir. Belki spam'a düşmüş olabilir. Evet, hakem formu. Heh, burada. Raporun güçlü yönleri. İşte burada değerlendirenler e, tarih alanında eğlenerek öğrenme fırsatı sunabilecek nitelikte. Raporun zayıf yönleri ileri dönük geliştirmeye hedeflemesi güzel olur. Teknik detaylar verilebilir demiş mesela. Bu raporda seksen nokta elli puan. Mesela baraj seksen iki idi. bir buçuk puanla kaçırmıştık bunu.
orada kategori kategori de vardı, eğer kaldırmadıysalar inceleyebilirsiniz. Orada vardı.
Evet. Geçmiş yıl raporları da yine e, Teknofest'in sitesinde, evet.
Bakarız eğer farklı.
Yarışmalara girdiğimiz zaman mesela eğitim teknolojileri yarışması geçmiş yıl raporları, tüm finalist olan raporları buradan inceleyebilirsiniz. Seviye seviye. Bu arada toplantının süresini otuz dakika ayarlamıştım hocam. dört dakika var.
Evet, arkadaşların sorusu varsa hızlıca. Sesler açık değil mi? Arkadaşlar katılmak isterlerse.
Evet, isteyen açabiliyor. Şu videoyu da gruba atabilirim. Teknofest yarışmalarına nasıl başvurulur? Gayet açıklayıcı bir şekilde hatırlatmak amacıyla benim anlattıklarımı toplantıdan sonra gruba atayım.
Tamam.
Yani birinci aşama arkadaşlar beş on dakikamızı alacak bir şey, eğer geçen seneden takımımız, projemiz varsa onları güncelleyip yüklemek beş on dakikamızı alır. Sonrasında e, proje ön değerlendirme raporuyla videoyu yükleyeceğiz. Ondan sonra da zaten geçerse geçer, geçmezse orada süreç sonlanıyor başvuru sahipleri için.
İlk aşamayı zaten yani çok uçuk bir e, fikir olmadığı sürece ilk aşamayı hepsi geçiyor hocam. E, aralığın ikisi de yaklaşık kategori kategori birkaç gün değişiyor.
Evet.
Aralığın başında da ön değerlendirme raporları iki sayfalık olan rapor aşaması geliyor. O aşamaya geçersek Ocak'ta e, Ocak ortasında detay raporları, bu on sayfalık raporlar. O aşamayı da geçersek finalistler e, Mart'ta belli oluyor. Yarışmalarda Nisan'da bu sene üç şehirde ayarlamışlar kategorilere göre İstanbul, Ankara, İzmir. Ağırlıklı olarak yine İstanbul çoğu kategori. Bazı kategoriler İzmir'de, bazıları da Ankara'da. Hepsinin tarihleri e, ilerleyen zamanlarda açıklanacakmış. Tam tarihleri belli değil ama Nisan'da olacak.
Evet.
Kadir Hocam şey konuşmuştuk ya, öğrencilerden de aslında gerek yok ama yarışma finalist olma durumunda sıkıntı olabiliyor diye veli izin belgesi de alacaktık.
Evet, e, bir muvafakatname imzalamak iyi olur. Bununla ilgili e, müdür bey de söylemişti.
Evet.
Öğrenciyle eğer finale kalma durumu olursa, geçen sene benim yaşama, yaşadığım talihsizlik olmasın diye bir muvafakatname imzalayalım hocalarım. Hani e, finale kaldıktan sonra yarışmadan çekilme durumunda gerekirse işte ne bileyim disiplin cezası vesaire ile korkutabiliriz, e, mağdur olmamak adına. Ya da böyle öğrencilerle hiç öncesinde şey yapmamak lazım.
O formları, o, o formları arkadaşlara verirsin Kadir Hocam, doldururlar o aşamalarda.
Evet, ben hazır form yaparım, veririm.
İmzalatırlar. Evet.
E, geçen sene de yapmıştık ama e, veli dinlemedi işte, yani şey yapmadı.
Evet.
İkna edemedik.
Yani çocukları bilgilendirelim o noktada. Hani geçerse böyle böyle gideceğiz üç gün beş gün neyse. En azından ona göre hazırlığını yapar. Velilerinize bilgi verin diye. Ya da o izin belgelerini velilere imzalatırız.
Bir de mesela video tanıtım yapıyoruz ikinci aşamada. Bu aşamada da videola görüntülerini çekmek için yine bir izin belgesi e, de, geçen sene paylaşmıştım grupta. Öğrencilerin görüntülerini kullanıp YouTube'a yüklemek için izin almamız gerekiyor. O belgeyi de yine ben e, matbu formuna atarım. E, öğretmenlerimiz onu kullanırlar.
Tamam.
Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Semai Hocam,
Kadir Hocam ben teşekkür ederim. Tüm hocalarımıza da vakit ayırdıkları için e, teşekkür ediyoruz.
ne demek?
Kusura bakmayın. E, ha, gündüz e, yaptığımızda boş dersi, boş günü olan arkadaşlar oluyor. Çocukları alma durumları oluyor. O nedenle bu şekilde uzaktan yapalım dedik. Herkese teşekkür ederim. Süreç içerisinde iyi
Teşekkür ediyoruz hocam. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
akşamlar. Sorularınız olursa Kadir Hoca'ya bize iletebilirsiniz gün içerisinde.
Evet.
Teşekkürler hocam.
Ediyoruz.
İyi akşamlar hocalarım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.